Selam herkese gençler. Kanala hoş geldiniz. Yine ben. Evet. Yine odamın muhteşem köşelerinden bir yerlerdeyim. Bakayım nasıl gözüküyorum. Her seferinde kendimi düzeltiyorum. Tombik suratım ve ben hazırız. Evet. Bugün e, geçenlerde Instagram'dan e, dedim ki bir YouTube'da soru cevap yapalım. Hani böyle milletten merak ediyorum. Dedim ki acaba soru gelir mi? Yapar mıyız? Eder miyiz? Neyse. Öyle bir şey düşündüm. Bir ara dedim ki hiç kimse soru sormayacak herhalde. Hiç soru gelmedi bir ara. <laughs> Dedim ki video dedim yalan oldu. Sonraki e, sağ olsun canım arkadaşlarım, beni sevenler e, kendileri belli ettiler. Neyse. İşte alınganlık yapmıyor falan neyse. E, video için Allah'a şükür elle tutulur. Çok güzel sorularım var. Karışık da var, sıralı da var. Şimdi çoğunu soran zaten iki şahsi güzel arkadaşım bayağı bir soru sormuşlar. Sıralı da olabilir, karışık da olabilir. Onları bugün cevaplayacağım. İşte nasıl gidecek bilmiyorum. Karışık yazmışım. İlk sorudan başlayayım. Ee, ilk soru diyor ki vlog çekecek misin? Bunu çok tatlış Nisa'cığım sormuş. Canım Nisa'cığım. Hatırlarsam kimin sorduğunu onları da söyleyeceğim. Ee, Nisa'cığım tatlım, vlog çekeceğim. Hatta aklımda çok güzel bir şey var. Ee, onun için birazcık zamanım var. Ee, vlog çekmek için beklediğim insanlar var. Bu sebeple e, vlog çekeceğim. Düşünüyorum. Hatta bir tane düşünüyordum. Birden fazla artık düşünmeye başladım. Vlog yakın yani. Böyle hani önümüzdeki hafta olur mu bilmiyorum. Olmaz herhalde de iki üç hafta içerisinde vlog çekmeyi planlıyorum. Sonra e, canım kuzenim <laughs> çok merakta bunda. Bu soruyu sormuş. Demiş ki ne zaman evleneceğimi sormuş. Ah güzel kuzenim, canım kuzenim. E, daha yaşım bunun için çok erken. Geç diyordum bir de, Allah'ım ne oluyor lütfen. Daha bunun için çok erken benim için. Öyle bir planım veya düşüncem yok. Ve benden önce e, gerek senin kardeşin olsun, gerek diğer kuzenciklerim olsun. Evlenmek için bayağı önümdeki insan var. Onları bekliyorum ben. Onlar bir evlensin de. Ee, bir başka soru. Hmm. Güzel canım Hatice'm sormuş bunları. Ee, okumakta olduğum bölümü nasıl karar verdim? Okumakta olduğum bölüme şöyle karar verdim. Zor olmadı benim için. Çünkü dediğim gibi muhasebe çıkışlı olduğum için ve muhasebe e, mesleğine sahip olduğum için <coughs> bölümüm normal işte tercih ettiğim bölümler arasında aralardaydı. üç dört bölüm zaten kafamda vardı. Onlar da onun içerisindeydi. Bu sebeple böyle seçtim. Yani bölümüm işimle alakalı olduğu için seçtim. Zorlanmadım. Sevdiğim de bir bölüm. Öyle sıkıntı da çekmiyorum. Aman aman işte çocukluktan bir hayalim dediğim bir bölüm değildi ama işte işim gereği bana daha faydası dokunabileceğine inandığım için bu bölümü seçtim.
Hayalleriniz e, elbette özel ve güzeldir. Teşekkür ediyorum. Ancak uygun gördüğünüzü paylaşır mısınız? Ben buna çok düşündüm. Gerçekten düşündüm. Acaba dedim öyle bir özel ve güzel bir hayalim, yani güzel vardı da özel var mı dedim, yok. Ee, çok özel hayallerim olduğunu zannetmiyorum işte, neyse. Ee, buna uygun gördüğümü tabii ki de paylaşırım. Zaten öyle ağam şaham şeylerim de yok. Böyle çok fazla hayal kuran, hayal aleminde çok fazla yaşayan bir insan değilim. Daha çok gerçekçi, işte realist olmayı seviyorum. Hem gerçekçi hem realist demek çok mantıklı. Neyse, e, bu sebeple hedeflere yönelik daha çok hayaller kuruyorum. Hani gerçekleştirebileceğim, inandığım şeyleri düşünüyorum. Benim önceliğim bir kere insan olabilmek. Gerçekten güzel bir insan olabilmek. Benim en büyük hani önceliğim, hayalim bu. Çünkü gerçekten şu günümüzde, şu devirde insan olmayı becerebilen insan sayısı, hani kişi sayısı daha zor, daha doğrusu demek gerekirse yok yani. Ya da varsa biz görmüyoruz. Yani az yani, öyle söyleyeyim. Hani insanlaşımızın altında bırakmayayım ama bu sebeple insan olabilmek, önyargısız biri olabilmeyi çok istiyorum. Bazen bunu ne kadar törpülesem de çok aşırı yerlerde çok fazla patlaklar veriyor. Hani kimseye önyargılı davranmadan insanları işte oldukları gibi kabul etmeyi gerçekten öğrenip böyle bir insan olup ve bunu devam ettirmek istiyorum. Yani en büyük hayallerimden ve bunu hedefle, e, hedefleştirmek istediğim en önemli şeylerden biri bu. E, dünya malıyla, dünya hayatıyla çok bir haşır neşirliğim yok. Hani ev, araba, ıvır zıvır, yatırım, o tarz şeyler düşünmüyorum. Hani insan, ya para dediğin şey benim için bir hayal ya da bir amaçtan çok bir sadece bir araç. Hani para dediğin şey yaşam için gerekli olan bir araçtır. Öyle çok abartılıp değer verilecek bir ağam şaham bir şey değil. Hani sen hani Sabancı'yı da iki metrelik kumaşa sarıp gömüyorlar. Beni de iki metrelik kumaşa sarıp gömecekler. O sebeple böyle hani çok ağam şaham hayaller, o kafalara giren ya da uçuk şeyler kuran bir insan değilim. Yani gerçekleşmeme ihtimalinden alakası olan hani şeyden değil, bana saçma geliyor. Yani daha güzel şeyler hayal edip kendimi daha farklı şekilde mutlu da edebilirim. Hani ev, işte ileride işim olsun, arabam olsun, ne bileyim evim olsun, şu kadar şu kadar param olsun ya da maddi açıdan hiç düşünmüyorum. Gereksiz yani. Elini ayağını tutuyorsa, düzgün bir insansan her türlü kendi geçindirecek kadar parayı kazanırsın. Zaten amacım da o. Yani fazlasında gözüm yok. Bana yetecek kadar e, yerim yurdum, işte atıyorum evim, işte param, ıvır zıvırım olsun. Bana yeterli yani. Öyle işte Karun kadar zengin olayım, köşede dümdüğüm kafalarına girmedim.
Hmm, başka bir başka soruya geçiyorum. Ha, hobilerim. Hobilerimden bahsedeyim. Standartlaşmış birçok insanla duyduğunuz hobilerden bir tanesi işte müzik dinlemek, kitap okumak, ne bileyim işte sporla uğraşmak gibi şeyler vardır. Ben de aktif olarak müzikle uğraşıyorum. Yani din, aşırı böyle gün içerisinde baya baya böyle şarkı dinleyen bir insanım. Hiç mesela dinlemezsem o gün böyle hiç yoksa dört beş parçayla kapatıyorum yani günü. Onun haricinde müziği seviyorum. Böyle yeni şeyler duyduğum zaman dinlemeyi seviyorum. Türküleri çok seviyorum. Başka kitap okumak zaten birçok kişi biliyor. Hani kitabı bayağı bir düşkünlüğüm var. Zaten böyle bir seri oluşturuyorum ve kitaplarımı böyle çok paylaşan bir insan değilim. Çünkü insanların kitaplara, insanların birçok insan insana doğru düzgün değer vermiyor. Diyorum ki kitaba nasıl versin? O yüzden paylaşma ihtiyacı duymuyorum. Bundan dolayı başka hobilerden kasıt dediğim gibi şiirle uğraşıyorum. Birçok arkadaşım şair olduğunu düşünüyor ama ben daha o seviyeye geldiğimi düşünmüyorum. Çünkü o şair olabilmek için insanın gönlü gerçekten güzel yanması lazım ki yani o şairlik hissi e, tamam ben şairim diyebilsin. Dediğim gibi şiir yazıyorum, şiirle uğraşıyorum. Onunla ilgili böyle bir şeyler de yapacağım. Ee, onunla ilgili kanala da koymayı düşündüğüm şeyler var. Spor olarak basketbol oynadım. İşte ortaokul ve lisedeyken. Ara ara işte yine oynuyordum. Bu pandemi sürecinden önce de işte oynadığım zamanlar oluyordu. Basketbol diyebilirim hani hobi olarak uğraştığım, sevdiğim şey. Hmm, başka düşünelim. Başka hobi olarak normal günlük hayatta benim işte ya. Öyle aşırı aşırı şeylerim yok. Normal sıradan güzel şeylerden, ufak şeylerden hani mutlu olabilen, kendine hayatta hep bir böyle tempo yakalayan normal bir insanım işte. Bu kadar hobilerim. Bir insan nasıl bu kadar... <laughs> Bunu Hatice sordu. Demiş ki bir insan nasıl bu kadar ponçik olur? Sadece sizin tarafınızdan cevaplanabilecek bir soru. <laughs> Allah'ım ya. Ya Hatice çok güzel sıfatları var. Gerçekten hani böyle durup durup bir şey söylüyor. O an bütün her şey dağılıp hani bir şey ciddi konuda konsantre oluyorsunuz. Bütün o ciddiyet bozuluyor, gülmeye başlıyorsun. Ya da üzgünseniz mutlu oluyorsunuz. Bilmiyorum. Hani Hatice'nin güzel kalbinle alakalı kardeşim. Sen o görüşünle şey, güzel dostum. Yani sana göre ponçik bir insan. Teşekkür ederim dediğim. <laughs> Buna bir cevabım da bir şeyim de yok. Öyle aklıma ha deyince gelen bir şey de yok.
Ay ay. Ondan sonra diğer soruya geçeceğim. Ne demişler? YouTube'u, e, ha, YouTube kanalı kanalınızın geleceği ilgili bir planınız var mı? Şöyle, bunu çok kez tekrarladım. Yine tekrarlıyorum. YouTube kanalı belirli bir benim için bir amaç, bir meslek ya da bir ilerleme, bir önemli bir şey olarak hani başladığım bir platform şey değil. Çünkü uğraştığım, hedeflediğim, kendime bir yol çizdiğim bir hayatım zaten var. Bu sebeple kanalla ilgili ilk başlarda çok güzel tepkiler, çok güzel geri dönüşler aldım. Birçok kişinin bayağı beklentisi olduğunu gördüm. Sadece bu beklentiyi düşürmemek adına, işte insanlara mutlu edebilmek adına öyle söyleyeyim ve bana iyi geldiği içinde de normal devam ettiriyorum. Öyle bir planladığım bir şey yok. Hani şu kanalı büyütmeliyim, şunları denemeliyim gibi şeylerine değilim. Kendime işte yatkın olan, e, insanları, tabii hani insanları mutlu etmek istiyorum ama birinci önceliğim de kendim. Hani kendimi yok etmeden insanları da mutlu edebilip bir şeyler paylaşmak istediğim için hani buradayım. Bu sebeple öyle aman aman bir gelecek bir planlama düşünmedim. Bir de bazen hayatı planlıyorum. O düzlemde gittiğim oluyor. Bazen planlarımın şaştığını çok e, gördüğüm oluyor. Bu sebeple her şeyi böyle planlayarak gidilmesi taraftarı bir insan değilim. Çünkü hayatın size ne çıkaracağı, ne karşısına, e, karşınıza ne çıkaracağı belli olmadığı için bu sebeple öyle planlı giden bir insan olmadım. Böyle bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur bilemem. Zaten bütün değişiklikleri ıvır zıvır görürsünüz illaki. Bir sonraki soru, e, en çok kullandığım sosyal medya. Zaten üç tane şey kullanıyorum. Instagram, Twitter, YouTube. Yani sosyal medya YouTube'da sayılabilir. İşte WhatsApp falan var. Onlar zaten artık genel şeyler. En çok Instagram kullanıyorum. Birçok kişi de biliyor zaten. En çok orada aktifim. Yani telefon çoğunlukla elimde oluyor. İşte Twitter ikinci pla- e, sıralamada diyebilirim. İşte YouTube var. Öyle yani öyle aşırı uygulama kullanan bir insan değilim. Hmm, bir soru işte en çok sevdiğim kitap ve bu kitabı seçme olma nedeni. Hmm. En çok seç, e, bu konunun üzerinde de biraz böyle acaba neydi lan en çok sevdiğim falan diye düşündüm. Çünkü çok fazla okuduğum eser var ve çok fazla da kitabım var. Hani bu sebeple böyle bir sıralamaya sokamam. Çünkü hepsini severek, isteyerek okudum, merak ettiğim kitaplardı. Kimini bazen tesadüfen işte rastladım, kimini isteyerek gidip aldığım kitaplardı. Bundan dolayı en çok birini seçersem ben polisiye çok seviyorum. Polisiye çok okuyorum.
Ahmet Ümit diyebilirim ya. Ahmet Ümit Beyoğlu'nun en güzel abisi. Çünkü o kitabı okuduğumda bayağı şaşırmıştım. Hadi lan oradan ya bu da olmaz falan dediğimde. Ee, hani o kitabı seviyorum. İkinci mesela karşılaştırmam desem yine Ahmet Ümit'in İstanbul Rapsodisi olabilir. O da hani böyle bir yakın. Ama dersem bu yönde olabilir. Dediğim gibi polisiye olması benim için öncelikli ve hani anlatım tarzını çok seviyorum Ahmet Ümit'in. Gerçekten güzel eserleri, güzel kitapları var. Bende bir de şey var. Bir kitabın, bir şairin dört beş kitabını falan okuyorsam bir yerden sonra artık kendime dur diyorum. Çünkü hep aynı şeyde gittiği için bu sefer e, diğer kitaplara ilgim azalıyor. Kendimi köreltiyorum. Yani tavsiye ederim. Yani bir kitap e, seri okuyorsanız mutlaka başka kitaplara da geçin, bir kendinizi değiştirin. Ondan harici e, <laughs> ablamın, ablam sordu bunu ya. Böyle bir yaratıcılık yok. Soru sor dedim, sordu soruya bak. Hayatta en çok sevdiğin kişi kim demiş. Allah'ım neden? Hani yavrum sen benden dört yaş büyüksün. Neden böyle şeyler soruyorsun? Hani hepinizi seviyorum. Seni de seviyorum. Kızını da seviyorum. İşte eniştemi de ayrı seviyorum. Tabii ana babayı da hani ayrı ıvır zıvır bilmem ne. Öyle bir standartlaştırdığım böyle en çok sevdiğim kişi yok. Herkese eşit seviyorum. Herkesin benimle yeri farklı. Yani insanları öyle bir kalıba sokamam. Onun haricinde işte hani öncelik olarak Defo Hanım ve e, Öykücüğüm ön plandadır. Çünkü kendileri de şu anda dünyanın nimetlerinden yeni yeni farkındalığa varırken çok tatlış olmalarına rağmen ki hala çocuğunun resmini paylaştırmamam da bu ayrı bir incelik. Gamzeciğim, buradan sana sesleniyorum. Neyse öyle bir standartlaştırım kimse yok. Herkese eşit seviyorum. Senin de kızın da ayrı. Sonra e, bak yine aynı arkadaş mantıklı soru sorsana bak. Bu kız beni sinir ediyor. Demiş ki derli toplu olmayı ne zaman düşünüyorsun? Geçen bir önceki videoda çektiğimde arkamda askılım var şurada. Orada iki tane kazağım, işte tahtam falan var bu. Hani başka hiçbir şey gözükmüyor. Normal kitaplarım falan var. Bana demiş ki derli toplu olmayı ne zaman düşünüyorsun? Ben derli topluyum. Bak bu evin en derli toplu insanı benim. Benim sinirimi bozma. Alt tarafı iki tane ceket gördün diye çene yapma. Ben derli topluyum. <sighs> Hmm. Uuu, yaratıcı bir soru. <laughs> Bir günlüğüne görünmez olsaydım ne yapardım? Kaç senesinden kalma acaba bu soru? Bir günlüğüne görünmez olsaydım ne yapardım? Bir şey yapmazdım be. Giderdim sessiz sakin bir yerde kafayı dinlerdim de insanlar çok her yerde de. Hani öyle ağam şam şeyler yapmazdım. Abuk subuk hayalleri ya da kafasını şey yapmaya gibi e, tuhaf tuhaf şeylerim yok. Ama belki şey yapabilirdim. Hmm, fitne fücur akrabalarım olsun, çevremde ya da ıvır zıvırdaki insanlar olsun yanlarına gider. Benim hakkımda ne konuştuklarına bakardım. O namussuzlar benim hakkımda arkamda ne konuşuyor onlara şey yapardım.
Başka bir şey yapmazdım yani. Hmm. Hmm. Bak bu soruyu ben seviyorum. Ben bunu Twitter'da yazdım diye hatırlıyorum. Sevilmek mi sevmek mi? Duyan hani bir şiirde bir yerde de rastlamıştım herhalde. Şimdi bunun anlamı çok derin. Ben buna burada konuşsam buranın süresi vakti yetmez. Sevilmek mi sevmek mi dersen ee, sevmek derim. Çünkü insan sevdiğinden emin olabilir ama sevildiğinden olamaz. E, sevilmediğimden de emin değilsem kendi içimde yanar kül olur kavrulurum herhalde. O yüzden sevmek daha ön planda. Çünkü biri seni sevsin, e, işte ne bileyim sevildiğini hissetmek için taklalar atarsın. Karşındaki insanın sevgiyi yansıtma şekli farklıdır ve bunun için uzun bir süre hani hem zamanın hem yüreğin heba olur. O yüzden sevmek diyorum. Yani sevmenin değeri, e, ölçümü paha biçilemez. Herkesin sevme şekli de sevgisi de farklıdır. Ben sevgiyi işte seven tarafım. Hani sevilmek nasıl bir şey pek bilmediğimiz için bir gün tattığımızda da bu soruya tekrardan cevap veririm. En sevdiğim müzik. Ya müzik dediğim zaman dediğim gibi birçok şeyi dinliyorum. Dediğim önce hani az önce dediğim gibi. Ee, ama türkü hastası bir insanım. Türkü bana birazcık daha yakın geliyor. Bilmiyorum. Belki ruh halim ya da kendi şeyimle alakalı olabilir. Ama gerçekten türkünün bende hep bir yeri var. Neşet Ertaş olsun. Ondan sonracığıma işte Arabesk'te de aynı şekilde dinliyorum. İşte Müslüm Baba olsun. Birçok güzel şey dinliyorum. Bazen böyle tam hmm, can alıcı noktalarda şarkılar falan var. Onlar beni bitiriyor. Çok paylaşmıyorum onları zaten. Öyle yani türkü hastası bir insanım. Arabesk seviyorum. Ee, rock sevdiğim oluyor. Çok pop insanı değilim. Çok pop müzik bana göre değil. Ben birazcık daha ağır, birazcık daha böyle derine dokunan şeyler seviyorum. Boyumu sormuşsunuz. Teşekkürler. <laughs> İyi ki kilom sorulmamış. Yok be bundan çekinmem. Boyum kaç derlerse birçok insan normal boyumu söylediğim zaman uzun olduğumu düşünüyor. Ben hep ölçüldüğümde bir elli dokuz, bir altmış, bir altmış bir arası böyle gidip geliyorum. Hayır anlamadım. Normal aşırı sıcak suda da yıkanmıyorum. Hani çekiyor muyum, genişliyor muyum anlamadım. Bence o birazcık da hani kilodan kaynaklı mı? Alıp verip de hani ince uzun bilmiyorum. Ee, bu sebeple bir altmış deyip geçiyorum. Birçok kişi bir altmış deyip geçiyor. Yani ölçülsem dedim ki bir elli dokuz, bir altmış. Hani en fazla uzun çıksam bir altmış bir falan çıkarım herhalde. Öyle aşırı bir boylu bir insan değilim. bir altmışım falan deyince de millet şey yapıyor. Hani Ee, sen işte daha uzun gözüküyorsun gibi tepkiler alıyorum. O da şeydir. Çoğu ins- kısa insan, kadın erkek, işte kadınlarda daha çok da e, kısa boyu hani bir ellilerde bir altmışım deyip yuvarlıyor. Herkes bir altmışı işte şu kadar bir şey zannediyor. Ben bu kadarsam işte sen diyorlar bir altmış değilsin kafasına giriyorlar. Öyle. Hayalim ne denmiş? Dediğim gibi hayalim, tekrar söylüyorum, iyi bir insan olabilmek. Ben gönlümü, ruhumu iyi tuttuğum sürece e, geri kalan şeyleri yapamayacağım hiçbir şey olmadığını düşünmüyorum. Çünkü dedikleri gibi ölümden başka her şey çare var. Benim bedenim, ruhum, kalbim ne kadar iyi olursa, ne kadar iyi bir insan olursam önyargısız. Hani hayal edilen birçok şey yapabileceğime inandığım için öyle sınırlar, hayaller kendime kurmuyorum. Bundan sonra neler olacak? <laughs> Arkadaşım biri sor, sor şeyine şey yazmış. Bundan sonra neler, neler olacak oynat bakalım <laughs> yazmış. Bir şey olacağı yok. Aynı ben. İşte ara ara dengesizliklerim, tuhaflıklarım çıkar. Öyle yani çok amam şam şeyler olacağını zannetmiyorum. Sorularım bu kadardı. Ee, bayağı yirmi dakikadır konuşuyorum. Neyse. Başka bir yere soru yazmadım diye hatırlıyorum. Ki yazmadım bence de. Çünkü bir deftere e, yazmıştım. Tabii bulursam... Yok, yazmamışım. Sorular bu kadardı. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Benim için güzel bir video oldu. Birazcık kendimi tazeledim. Eğer tekrar sormak istediğiniz şeyler olursa daha böyle güzel, daha anlamlı, derin e, şeyler yapabilir. Hani videosunu çekebiliriz. Onun haricinde böyle şey yapmak istedim. Böyle bir dertler köşesi yapmak istedim dedim. Herkes şimdi anlatır mı? Şimdi kimlerin ellerini biliyorum, anlatsam hoş olmaz. O yüzden biz bir tempoda gidelim böyle. Video bu kadardı gençler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm. Bunu bu kadar yani. Bir şey diyeceğim yok. Teşekkürler sorular için. İnşallah birazcık e, sizin için kendimi tanıtmış olabilirim. Ne bileyim, böyle bir çekmek istedim. Öyle. Teşekkürler. Hoşçakalın.